Merhabalar, David Fincher'ın Mank sonrasında Netflix için çektiği ikinci film olan The Killer'ın incelemesiyle karşınızdayım. Michael Fassbender'in başrolünde oynadığı film 10 Kasım'da Netflix'te gösterildi. Başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Görüşlerinizi filmle ilgili aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunun hatırlatmasını da yaptığımıza göre başlayalım. Aslında bu yılın en merakla beklenen, en çok merak edilen filmlerinden bir tanesiydi The Killer. Fakat yaz sonrasında özellikle gösterildiği festivallerde de inanılmaz olumlu yorumlar almadı. Bu da beklentiyi tabii birazcık düşürmüştü. Yani beklentinin düşürülmesi de çok kötü olmamış açıkçası bu filmle ilgili. Bunu da söyleyebiliriz. Filmin senaryosunu öncelikle inceleyerek başlayalım. Daha sonrasında da ne anlatmak istedi, neyi başardı, neyi başaramadı David Fincher, bunları konuşalım. Açılış aslında Görevimiz Tehlike jeneriği gibi bir açılış, böyle hızlı hızlı isimler kayıyor ekranda. Arkada böyle sürekli bir aksiyon var gibi gözüküyor. Fakat bununla tezat oluşturacak şekilde hareketsiz, sakin, gerçekçi bir bekleme sekansıyla başlıyor film. Bir kiralık katil Michael Fassbender'in karakteri, ismini bilmiyoruz. The Killer olarak geçiyor. Bizim hikayemizin anlatıcısı da bu kiralık katil aslında. İşini bekliyor aslında. Vurması gereken kişiyi bekliyor. Uygun zamanı bekliyor. Bunu beklerken de bol bol iç sesi aracılığıyla biz onun fikirlerini dinliyoruz. Felsefi fikirler olabiliyor. İşte bazı istatistikler olabiliyor. Ama genellikle <clears throat> mesela doğum ve ölüm oranlarını veriyor ve diyor ki benim öldüreceğim insanlar bu oranlarda hiçbir değişiklik yapamaz. Yani bir nevi aslında kendini neden bu işi yaptığına dair ikna etmeye çalışıyor. Kendi vicdanını rahatlatmaya çalışıyor diyebiliriz, kendi vicdanını. Böyle ondan aforizmalar dinleyerek başlıyoruz aslında. Yani inançsız, duygusuz, soğuk biri gibi davranıyor. İnsanın özünde kötü olduğunu düşünüyor, bunları söylüyor. İşinde çok titiz, çok düzenli, çok tertipli, inanılmaz disiplinli biri. Ve hani sürekli kendine telkin ettiği, tekrarladığı bir şey var. Asla empati kurma diyor. Yani parasına bakıyor ve işini yapıyor. Gerçek bir profesyonel gibi açılıyor filmin başında bizim karakterimiz. Fakat bu karakter vurması gereken adamı vuramıyor. Iskalayıp onun beraber olduğu kadını vuruyor. Ve aslında film de bundan sonra başlıyor. Bizim bildiğimiz kadarıyla ilk defa böyle bir başarısızlığa imza atıyor bu karakter. Ve kaçmaya başlıyor tabii ki oradan.
O anda, kaçma anında ilk defa onu aslında birazcık kontrolü elden kaybeder olacak gibi görüyoruz. Böyle nefes alıp verişi hızlanıyor, şey yapıyor ama kendini çok çabuk kontrol alıyor. Yine o aynı planlı şeyini, halini devam ettiriyor yani. Hiçbir şekilde o profesyonellikten çıkmıyor film boyunca. Evine dönüyor. Evine döndüğünde öğreniyor ki bu işte başarısız olması sebebiyle sevdiği kadına saldırılmış. Aslında bir ilişkinin içinde olması karakterin bize o ana kadar söylediği şeylerle de yine bir tezat oluşturacak, zıtlık oluşturacak şekilde konumlandırılmış. Ve sevdiği kadın ağır yaralanınca, ama buna rağmen hayatta kalıyor kadın bu arada. Aslında bir intikam hikayesi başlıyor bizim bu kiralık katil karakterimiz için. Ve aslında bu intikam hikayesi de bu soğukkanlı ve profesyonel insan için bir duygudan dolayı çıkmasıyla, aşktan dolayı doğan bir intikam duygusu olmasıyla da ilgi çekici tabii başlıyor. Fakat bundan sonrasında sadece çeşitli destinasyonlara giden ve orada insanları soğukkanlı bir şekilde avlayan bir katilin hikayesi olarak ilerliyor. Ve çok çok da böyle ilgi çekici bir şey bulamıyoruz yani. Önce işi ona ayarlayan adamın yanına gidiyor. O adamı ve sekreterini öldürüyor. Onlardan bu eve saldıran, daha doğrusu işverenin bilgilerini alıyor. Ondan sonra onları takip ediyor. İşte evine saldıran ve sevdiği kadını döven adamı buluyor. Onunla olan dövüş sahnesi iyi çekilmişti. İyi bir yakın dövüş sekansı var orada. Yani orada teknik açıdan başarılı bir iş vardı. Onu söyleyebiliriz. Onu öldürüyor. İşte Tilda Swinton'ın canlandırdığı tekrar o işte kadına saldırılırken orada olan başka bir görevli var. Expert dedikleri bir görevli var. Onunla bir yemek yiyor. Yemek sırasında işte kadın son yemeği olduğunu biliyor ve onunla o şekilde bir diyalog var. Orada Tilda Swinton'ın karakteri de işte motivasyonunun para olduğundan, yasa dışı ve şiddet içerikli bir işe alışmanın ve yapmanın bile yani ne kadar alışılabilir bir şey olduğundan insan için bahsediyor. Ama bu konu da öyle derinleşebilen bir konu değil. Ya burada şunu bekliyoruz tabii. Bir noktada vicdan göstermesini hem işte en baştaki avukatın sekreterine hem de işte Tilda Swinton'ın karakterine belki de. Bazı anlarda böyle ya acaba hani bu bir vicdan hissedecek mi dediğiniz zaman zaten o da sürekli kendisine bizim de duyacağımız şekilde iç sesle empati yok, asla empati kurma diye tekrar ediyor, ediyor ve hani karşısına çıkan bütün engelleri öldürüyor. Ve en sonunda o işverene, yani başaramadığı işi veren kişiye ulaşıyor. Çok zengin bir adam, ultra güvenlikli bir yerde yaşıyor. Ve onu öldürmüyor. Sadece diyor ki buraya ne kadar kolay geldiğimin sen de farkındasındır.
Bir daha bu işi devam ettirirsen tekrar buraya gelirim ve bu sefer seni bir şekilde öldürürüm diyor. Burada tabii o adamı, yani en zengin adamı öldürmemesinin aslında yine kapitalizmle ilgili bir yeri var filmde. Filmde çok fazla kapitalist marka, işte McDonald's'lar, Airbnb'ler çok fazla geçiyor Michael Fassbender'in zihninden ve iç ses aracılığıyla biz de duyuyoruz onları. Ve aslında bu sistemin içinde, kapitalist sistemin içinde kendisine bir yer bulmuş bir karakter bu Killer karakteri. Onun da devamı tabii ki işine geliyor. Zaten para için yaptığında her seferinde söylüyordu bunu. Onun bozulmasını istemediği için en zengin adamı, yani oradaki kapitalizm sembolünü öldürmüyor. Sadece uyarmakla yetiniyor. Ve film sevdiği kadınla güneşe karşı uzanırken lüks bir evde mutlu bir sonla bitiyor. Film boyunca hiç böyle bir aksiyon filminden veya seri katil filminden bekleyeceğiniz şeyleri vermeyecek film size. Bunu söyleyebiliriz. Vermek zorunda da değil. Bence zaten hani filmin iyi bir yanı varsa o da bu. Le Samurai filmi vardır. Meşhur. Alain Delon başrolünde oynar. İnanılmaz karizmatik bir rolüdür. Yani Le Samurai olmak istemiş <laughs> bu film bence ama pek başarılı olamamış. Ne onun kadar ilgi çekici, ne onun kadar büyüleyici bir sinemasal anlar açısından da pek bir şey yaratamıyor maalesef. Yani bütün filmde insani duygularını bastırmaya çalışan ve kendi işini meşrulaştırma çabasında bir katili izliyoruz. Yani bir empati duygusu ve bir klişe ihtimali her belirdiğinde film onu yok etmeyi başarıyor. The Zodiac, Seven, Mindhunter gibi işlerde David Fincher her zaman polisin veya katili bulmaya çalışan kişinin, dedektifin hikayesini anlatıyordu bize. Ve çok derinlikli bir şekilde anlatıyordu aslında o dünyayı. Burada katilin tarafına geçtiğimiz zaman yine belki de bir derinlik bekliyorsunuz ama asla bulamıyorsunuz o derinliği. Zaten bir karakterin kafasının içindekileri dinlemekten öteye gidemiyoruz. Çok az diyalog var filmde de. Yani daha önce de böyle kiralık katillerin hikayelerini izledik sinemada. Mesela müthiş bir film The Day of the Jackal vardır. Orada Fransa tarihine, Fransa-Cezayir ilişkilerine dair inanılmaz mesela bir politik alt metin vardır. Yani burada sadece bir işte hani intikam hikayesinden, kişisel bir intikam hikayesinden çıkması bence çok basitleştiriyor hikayeyi. Sinematografisi, ses tasarımı gayet iyi. Teknik anlamda zaten David Fincher'ın bütün işleri iyidir. Fakat yani bu tamamen iç sesle ilerleyen yapı ve bir yerden sonra bu iç sesin de diyalogların da eksikliğiyle artık ilgi çekici hale gelmemesi birazcık filmi düşüren bir unsur bence. Yani bu filmle ilgili şimdi bir seri katil, böyle duygusuz, soğukkanlı bir seri katilin hikayesini anlatacak olması David Fincher'ın otomatik olarak Kendine ve sinemasına yönelik bir bakış atan, birazcık meta bir okuma yapılabilecek alt metinde bir film olarak beklenmesine yol açmıştı. Yani bu film evet belki de tekniğe önem veren, işine odaklanmış, işte mükemmeliyetçi, duygusuz bir yönetmen olarak görülen Fincher'ın hani o seri katilde birazcık kendini anlatmaya çalıştığı bir eser olarak yorumlanabilir. Fakat yani kendi sinemasına yönelik, kendi filmografisine yönelik hiçbir şey söyleyemediği gibi üzerine bir şey de katamıyor. Aksine geriliyor bence. Bittiği anda akıldan çıkıyor. Yani hiç üzerine düşünülecek bir şey yok. Çok düz bir şekilde ilerliyor. Yani yine tabii ki Fincher'ın teknik başarısıyla, Netflix'in sağladığı prodüksiyon kalitesiyle belirli bir ortalamanın üzerinde bir film var. Fakat bu kendi filmografisi içerisinde düşündüğümüz zaman oldukça alt sıralarda kalıyor. Alt metin bakımından hiç zengin değil, seyirciye hiçbir alan açmıyor, üzerine düşünmenize yol açacak çok az şey var. Kendini izletiyor ama daha fazlası yok bence The Killer için. Benim bu filme puanım da ortalamanın üzerinde anlamına gelen 3, 5 üzerinden 3. Siz de izlediyseniz yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.